Üçüncü kez adaylığı sadece ve sadece meclis üç yüz altmış milletvekiliyle erken seçim kararı alırsa, yani muhalefetin de desteğiyle erken seçim kararı alırsa, çünkü bu çok net anayasamızda. Madde yüz bir şunu diyor: bir kimse en fazla iki defa cumhurbaşkanı seçilebilir. Çok net, bir kimse çok genel e, yorumlanan bir şey. İki, madde yüz on altıda tek istisnası var. Bu da ikinci döneminde meclis üç yüz altmış milletvekiliyle bir erken seçim kararı alırsa. Üstelik yürürlük maddesine, kanununa baktığınızda anayasanın on sekiz B madde açıkça diyor ki sadece maddelerde yapılan değişiklikler iki bin on sekizde ilk seçimde yürürlüğe girer. Bu maddede Cumhurbaşkanı seçim dönemleri, süresi vesaire hiçbir değişiklik yapılmadı. Yani iki bin yediden beri uygulanıyor. Demek ki dönemler sıfırlanmıyor. Ayrıca bu kadar önemli bir konuda dönemin sıfırlanması gibi bir şey amaçlansaydı bu açıkça geçici maddelerde yazmalıydı. Unutmayın ki bu yeni bir anayasa değil. iki bin on yedide yapılan on sekiz maddelik bir anayasa tadil paketi.
Evet.
Ayrıca şunu da bakın söylemek çok önemli. Demokratik düzenin muhafazasının en önemli kurallarından biri, her zaman söylerim, katı süre kısıtlamalarıdır yürütmede. Bakın dünyada başkanlık olsun, yarı başkanlık olsun, parlamenter sistem olsun, ister halk seçsin, ister meclis seçsin, en fazla iki kural, iki dönem kuralı vardır. Bazılarında bir dönem, bazılarında iki dönem. Ee, çok çok az ülkede daha fazla döneme ihtiyaç, e, hak var. Mesela Venezuela, Belarus, Costa Rica. Süre çok uzadığında bir güç zehirlenmesi yaşanıyor. Ve güç zehirlenmesi yaşandığında iktidarlar devletin kaynaklarını daha fazla kullanmaya başlıyor. Daha denetimsiz bir ortam olmaya başlıyor. Ve en sonunda da o iktidarlar iktidardan düşmemek için otoriterleşmeye başlıyor. Bu yüzden katı süre kısıtlaması hayati bir konudur. İlkesel olarak hayati bir konudur.